Ya ne kadar güzel bir şey yapmışsın. Hepsi de yazdı yani ha. Bayağı öz eleştiri yaptılar o zaman.
Yani
Harika ya. Ne oldu? Niye yüzüne sık senin, bir şey mi oldu?
Merve ile Aleyna benim odama gelip mektupları çalmışlar. Kantinde okumuşlar. Senin kızların yazdıklarını.
Ne diyorsun ya? Ne yazmışlar? Özel bir şey var mıydı?
Sanırım. Yani gerçi daha tamamını okuyamadan Derviş Hoca yakalamış. Hayır, bir taraftan kızları disipline vermiş. Ee, öbür taraftan aldıkları ceza açtıkları yarayı kapatmaz. Ya niye böyle bir salaklık yaptım ki ben?
Hayır, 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 hayır. Sen çok güzel bir şey yapmışsın.
Hayır, tamam bari eve getir mektupları değil mi?
Canım benim, nereden bilebilirdim böyle bir şey olacağını? Lütfen. Toprak hadi gel biz de aynı şeyi yapalım. Ama okumak yok. Beş yıl sonra falan okuyacağız, tamam mı?
Beş yıl birlikteyiz yani.
Değil miyiz?
Şaka. Ölene kadar seninle olmak istiyorum ben. Tabii sen benden sıkılmazsan.
Bilemiyorum artık, bakacağız neyse.
Bakacağız.
Şaka yaptım ya. Ben seni hiç bırakır mıyım aşkım benim? Mua. Ay çok heyecanlandım. Hemen yazalım dur.
Hadi.
Dur bakayım şurada kağıt olacaktı. Tın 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 tın. <laughs> Aa, hemen yazmaya başladın.
E kusurlarımı biliyorum ben. Oo, yalnız bakmak yok.
Herhalde canım. Aa. Bir.